Evet. Kafasına da şöyle bir ıslayalım ki boğulmasın. Roko, keyfinden memnun gibisin Roko. Evet. Zaten kafasına. Evet. Roko. Evet, görüyorsun, Roko ilk banyosunu yaptı. Evet. Tamam. Roko 2,5 aylık ilk banyosunu yaptı. Bugün 10 Eylül itibariyle Roko 2,5 aylık. İlk banyosunu yaptırdık. Sıhhatler olsun Roko. Roko sıhhatler olsun. Banyo yaptı oğlum benim. Niye öyle şey yapıyorsun Roko? Roko ne haber Roko? Roko. Roko ne yaptın sen? Banyo mu yaptın Roko? Roko banyo yaptı.